Namaz olanlara böyle bakacaklar. Namaz tam olanlara tamam bunu yapmışsın, bunu yapmışsın, tamam şunu yap. Bak böyle hemen geçecekler. Hemen sayfalar kapanacak. Namazı tam olmayanlar çapraz sorgudaki gibi. Çapraz sorguya bir alacaklar. Sen bunu neyle aldın? Helalle mi aldın? Haramla mı aldın? Onu nereden aldın? Bu parayı nereden kazandın? 7 dünya büyüklüğü bir evin olacak ya. 70 tane hurun olacak ya. Hap kullanmayacaksın abi. Anladın mı? Macun, no, oğlum macundan samırsak mı iyi geliyor demeyeceksin, anladın mı? Terazinin unsuru diyor hiç inmez diyor ya. Affedersin top sektireceğiz ya. Niye kılmıyoruz abi bu namazları? Niye tutmuyoruz bu Allah'ın sözünü ya? He? Öyle aşkım yattın mı deyince yattım yattım deyip de uyuma numarası yapmayacağız, anladın mı? Yatmadım diyeceğiz.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü. Çok kıymetli kardeşlerim, ne yazıktır ki son zamanlarda bu sosyal medya üzerinde din hakkında çok fetva verenler ortaya çıktı, meydana çıktı. Tahsilleri ne olduğu, dini alanda hangi ilimleri tahsil ettikleri, hangi mektepte, medreseden, okuldan mezun oldukları bilinmeyen o kadar çok insanlar türemeye başladı ki dini kendine bir rant alanı, dini kendine bir çıkar alanı, dini kendine bir şahsiyet kazanma alanı yapmaya çalışan o kadar insanlar meydana geldi ki inanın insanın artık ne diyeyim ben aziz kardeşlerim, bu insanlarda nefret edesi geldi. İnsanlar değerli kardeşlerim bilip bilmezden fetva vermeye başladılar. Bu Hasan Hoca adında biraz önce videosunu dinlettiğimiz şahıs da namaz hakkından bahsederken değerli kardeşlerim, namaz kılanlara 7 dünya büyüklüğünde cennette bir ev verileceğini, 70 tane huri verileceğini, terazisinin hiç susmayacağını, yani orada affedersiniz hurilerle her türlü halt işleneceğini cennette bahsediyor ve ayrıca değerli kardeşlerim, namaz kılan birisinin amel defterine şöyle bakılacak. İşte tamam sen tefecilik yapmışsın ama namaz da kılmışsın, hadi geç. Veyahut da kara borsacılık yapmışsın, namaz kılmışsın, hadi geç. Veyahut da değerli kardeşlerim hırsızlık yapmışsın, arsızlık yapmışsın, terbiyesizlik yapmışsın, ahlaksızlık yapmışsın. Bunlara bakılacak, bakılacak ama sonunda da namaza bakılacak. Eğer namaz kılınmışsa, kılmışsan tamam senin işin garanti, cennet garanti. 7 dünya büyüklüğünde bir ev verilecek, 70 tane huri verilecek. Orada istediğin gibi aşk yaşayacaksın, istediğin gibi bir hayat yaşayacaksın tarzında dine hakaret edercesine değerli kardeşlerim, bu insanların Allahu Teala'nın ayetleriyle alay geçercesine, peygamberin sünnetini inkar edercesine insanlara dini anlatmaya veyahut da güya kendilerine göre dini sevdirmeye veyahut da dini insanları tebliğ etmeye gayret gösteriyorlar. Halbuki Cenab-ı Allah Ankebut suresi 45. ayet-i kerimede buyuruyor ki aziz kardeşlerim, Resulüm sana vahyedilen kitabı oku ve namazı kıl. Muhakkak ki namaz hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Yine Maun suresinin 4. ve 5. ayet-i kerimelerinde Cenab-ı Allah buyuruyor ki, yazıklar olsun o namaz kılanlara ki onlar namazlarını ciddiye almazlar. Namazlarını alay ederler. Şimdi böyle bir namaz kılan bir kişinin namazında ne fayda görecek? Namaz eğer bir insanı hayasızlıktan, kötülüklerden, fuhşiyattan, münkerattan, kara borsacılıktan, yalancılıktan, gıybetten, iftiradan, hırsızlıktan, arsızlıktan alıkoymuyorsa kıldığın namaz namaz değildir değerli kardeşlerim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bakıyor ki bir adamın birisi elini açmış yalvarıyor Cenab-ı Allah'a, Ya Rabbi, Ya Rabbi diye yalvarıyor Cenab-ı Allah'a. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki yediği haram, içtiği haram, üstü başı pejmurde, toz toprak içerisinde ellerini açmış Allah'a yalvarıyor. Ya Rabbi beni, Ya Rabbi diye. Allah senin duanı kabul eder mi? Allah sana dönüp de duana icabet eder mi? Şimdi böyle bir insanlara güya namazı sevdirecekmiş bu insanlara da işte ne yaparsan yap Allah senin namazına bakacak. Namazın tamsa tamam, sen kurtuldun gittin. Namaz kılmayan bir insan da işte çapraz sorguya alınacak. Şunu nerede aldın, şunu nerede sattın, şunu nerede yedin diye sorulacak. Sanki orası Türkiye Cumhuriyeti'nin emniyet amirliği de çapraz sorguya alınacak. Değerli kardeşim, namaz kılan da kılmayan da aynı hesaba tabi tutulacak. Aynı sorguya çekilecek. Şimdi Cenab-ı Allah namaz kılıp da hırsızlık yapan adamı af mı edecek? Namaz kılıp da arsızlık yapan, terbiyesizlik yapan, ahlaksızlık yapan, kara borsacılık yapan adamı af mı edecek? Yani namaz kıldı diye. Veyahut da Cenab-ı Allah namaz kılana o torpili mi işleyecek? Yani namaz kılmayan adam kara borsacılık yaptığı zaman cehenneme gidecek de namaz kılan adam kara borsacılık yaptığı zaman cennete mi gidecek? Namaz kılmayan adam hırsızlık yaptığı zaman cehenneme gidecek de Hırsızlık yapıp da namaz kılan adam cennete mi gidecek? Ya böyle ipe sapa gelmeyecek, böyle dine, Kur'an'a uygun olmayan fetvalarla güya insanları dine çağırıyorlar, davet ediyorlar. Kendilerini de maskara ediyorlar, Allah'ın diniyle de alay geçiyorlar. Ne olursunuz ya, şu dinin yakasında düşün. Allah rızası için. Ya atalarımızın güzel bir sözü vardır. Yarım doktor candan eder, yarım imam da insanı dinden eder. Değerli kardeşlerim, bu şarlatanların, bu din bilmezlerin, bu Kur'an okuyamayanların, bu Allah'ın kitabından haberi olmayanların sözüne inanıp da sakın ha bunlara güvenip de öyle namaz kılıp ondan sonra namazdan sonra her türlü haltı işlemeye kalkmayın. Her şeyin Cenab-ı Allah ayet-i kerimede buyuruyor. Estağfirullah femen ya'mel miskale zerretin hayre yere ve men ya'mel miskale zerretin şerre yere. Zerre miskal kadar iyilik yapmışsan mükafatını, zerre miskal kadar da kötülük yapmışsan cezasını çekeceksin. Dinle alay edercesine öyle insana kalkıp da 7 dünya büyüklüğünde cennete ev verilecek, 70 huri verilecek. Böyle bir şey yok değerli kardeşlerim. Her şeyin hesabı iğneden ipliğe, namaz kılana da sorulacak, namaz kılmayana da sorulacak. Cenab-ı Allah dini, İslam'ı, hepimizi, Müslümanları böyle din yobazlarının, dini bilmeyen insanların şerrinden muhafaza eylesin. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.